Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bilerek dışarıda konuşmak istedim. Çok rüzgar var. Umarım çok esmez. Bir saniye. Bir dakika, insanlar geçiyor etraftan. Bir konu hakkında size konuşmak istedim. O konu ise elalem ne der? Hiçbir şekilde el alemin ne dediğine takmayın arkadaşlar. Şu bakımdan diyorum. Herkes her koyun kendi bacağından asılır derler ve herkes kendi hayatına bakmalı bence. Çünkü kendi hayatından sorumlu herkes. Ve şu bana şunu dedi, bu bana bunu dedi diye takmayın. Çünkü takarsanız, her ne kadar takarsanız o insanı, o insanları, o tür insanları değere bindireceksinizdir arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi hani diyoruz ki biz böyle böyle hayatı yaşıyoruz. Şöyle şöyle hayat yaşıyoruz. Bazen birilerine anlatıyoruz o yaşadığımız hayatı ve o yaşadığımız şeyleri birine aktarıyoruz. Bu en büyük hatalarımızdan biri bence. Çünkü aktardığımız sürece o insan bizden daha fazla şey bekleyecektir. Yani hep bu da bana hayatını anlatıyor vesaire gibi şeyler söyleyecektir. Ve kendini bir değerli bir mücevher sanacaktır arkadaşlar. Emin olun bundan. Şöyle bir şey var hayatta. Şimdi herkes birbirlerinin yaşadığı hayata özeniyor. Yani işte X kişisi şunu yaşadı, ben de şunu yaşadım. Y kişisi şuraya gitti, ben de gideyim. Aslında o düşünce tarzımız yanlış. Çünkü herkesin kendi hayatını aktardığı bir yol var, bir harita var, bir yol çizgisi var. Ve aktardığı yol çizgisinde gitmeli ve o konuda ilerlemeli. Şimdi şu bakımdan da diyorum elalem ne der diye önemli değil diye. Herkesin yaşadığı hatalar var. Herkesin çektiği çileler var. Ama hepimizinki farklı farklı işliyor. O yüzden burası da biraz güneş. O yüzden çok fazla rahat konuşamıyorum. Arkaya da geçsem şimdi rüzgarlı, neyse.
Dediğim gibi insanları yargılarken 10 kere düşünün bence. Kimin hayatı çok zordur, kimi hayatı kolaydır ama belli etmez zorluklarını. Yani yargılamayın ya, çünkü size hiç yakışmıyor. Herkes kendi yaşadığı hayatı bir sorgulasın, aynaya baksın, desin ki işte ben ne yapıyorum, ne yaşıyorum vesaire falan desin yani. Yargılamak insanları bence hiç olmuyor. Hiç de mübah bir şey değil, matah bir şey değil zaten. Çünkü demişler ya, beni yargılarken benim geçtiğim yollardan, içtiğim sulardan, işte ne bileyim giydiğim giysilerden, yediğim yiyeceklerden ye diye. Tamamen beni yaşamalısın demişler. Aynen öyle. Çünkü insanları ne bileyim ya, boşu boşuna şey yapıyoruz. Senin yapamadığın şeyi bir başkası yapınca onu üzme hakkın yok ki. Sen de bunu yapabilirsin yani. Sonuçta herkes her şeyi yapma kabiliyetine sahiptir. Ve hani senin bunu yapamaman demek karşıdakinin yapamayacağı anlamına gelmiyor. Şunu çok duyarız. Herkes yapamadı, sen yap, sen de yapamazsın. İşte boşa çabalama ve boşa uğraşma. İşte sen kimsin ki yapamazsın gibi şeyleri çok duyarız. Bence önemsememeliyiz. Kendi hayatımıza bakmalıyız. Belki şuradan gideyim ben. Güneş oldu çok. Şu tarafa geçeceğim. Hiç kimsenin olmadığı bir tarafa geçiyorum. Çok şanslıyım. Bir dakika. Tamam. Tamam. Arkadaşlar orası çok güneşti. Bu tarafa geçtim. Tamam. Devam edelim kaldığımız konuşmadan. İşte insanları yargılamayından önce 10 kere düşün dedik ve geçtiği yollardan geçin dedik. Ve ayrıyeten bir konuda çok merak ediyorum. Özgüveni olmayan kişiler, işte özgüvensiz kişiler bazen egolarını tatmin etmek için insanları kırarlar, üzerler, işte ezerler gibi bir şey oluyor. O insanlara da seslenmek istiyorum. Siz bir kere önce özgüveninizi tatmin edin. Sonra egonuza geçebilirsiniz. Ve egonuzu da insanları böyle ezerek tatmin edemezsiniz. Bu bir gerçektir. Özgüvensizliğinizin, pardon, özgüvenli gibi görünüşünüzün altında yatan özgüvensizliği biliyoruz. Bu da bir gerçek. Bir de kendinizi hani çok da özgüvenli sanmayın.
Çünkü hani insanlar birçok şeyler yaşarlar, birçok zorluklardan geçerler. Siz de aynı şekilde geçtiniz. Sanmayın ki kolaylıklarla birlikte o özgüvene sahip olduğunuz ya da mış gibi gözüktünüz. Sanmayın yani. Çünkü insanları önemsemeyin arkadaşlar. Size ne derse desin. <coughs> Yolda gördüğünüz insan, örnek veriyorum, diyor çok kilo almışsınız vesaire, çok yiyorsunuz. Takmayın. Deyin ki sen önce bir kapasitene bak, öyle konuş. <coughs> Benim iyiliğim için bir şeyleri diyen insanlar bana şöyle söyleyeyim, kontağa bakayım lense tam. Benim iyiliğim için bir şeyler söyleyen insanlar bana şey derler, işte biraz daha dikkatli olman gerek. İğneleyerek konuşmazlar. Bir kere iyiliğiniz için yapan bir insan hani iğneleyerek konuşmaz ki. En maksimum sert konuşur. Yani sert dediğim o da biraz daha böyle dikkatli olmanız için daha böyle çabalar. Ama hani iğneleyici tarzda konuşan bir insan sizin iyiliğinizi düşünüyor değildir yani. Tabii gerçek. Ne dedik sonra? Ben mesela zayıflama aşamasındayım. Ne yapıyorum? İşte aralıklı oruç diyeti deneyeceğim. İşte aralıklı oruç, niye zayıf diyorum? Sağlığım için. İnsanlar dedi diye bir şey değil illa. Ne yapacağım? 6 saat aç kalacağım. Ben örnek veriyorum, 10'da mı yedim? 10'dan 6'ya kadar bir şey yemeyeceğim. 6'da bir şey yiyip 6'dan sonra devam edeceğim bir şey yememeye, yatana dek, kalkana dek. Aynı şekilde uygulayacağım her gün. İşte 2 hafta boyunca uygulamayı düşünüyorum. Ve bu diyet, yani bu diyet size çok iyi gelecektir. Metabolizmanızı hızlandırır, yağ yakımını sağlar. Şöyle söyleyeyim, ben diyetisyen değilim zaten, o bir gerçek de. Sadece öneride bulundum. Araştırmalarıma nazaran bunu diyorum. İşte öyle arkadaşlar, çok rüzgar çıkıyor ya. Örnek veriyorum. Yemediğiniz aralarda yoğurt kürü, ayran kürü yapabilirsiniz. Ayran küründen ötürüden sonra mesela ne yapılabilir? Düz yoğurt yenir, ayran kürü yapılır. Yeşil çay içebilirsiniz. Ne denir ona? Şekersiz çay içebilirsiniz. Bu arada böyle anlatıyorum ama özgüvensiz gibi durduğuma bakmayın. Biraz bugün moralim bozuk, modum düşük. Anca konuşabildim. İşte dediğim gibi insanları takmayın. Ne kadar bir insanları takarsanız o kadar onlar kendilerini büyütürler, büyütürler, büyütürler. Ve affedersiniz münasip yerleri kalkar. Tabii ki. Siz her şeyi yapabilecek güce sahipsiniz. Ve Şefkate, işte ne bileyim, özgüvene, her şeye sahipsiniz. Birinizin sizi illa pohpohlamasına gerek yok. Aynen öyle. Son olarak da yabancı dil öğreniyorum evde işte. İspanyolca öğreniyorum. Aprendo español, porque español es en Turquía solo mucho importante. Aprendenes, puedes aprendenes? Tabii ki. Gibi gibi. Mesela Rusça biliyorum, İngilizce biliyorum. Resim yapar, şiir yazarım vesaire. Resimlerim iyidir, şiirlerim de iyidir. Resimlerim o kadar amatör biraz ama şiirlerim çok iyi. Bir gün sizlerle paylaşabilirim. Hatta bir gün o bu, bir gün o bugün. Bakayım. Yararlı bilgiler vermekten ötürü belki bir şeyle paylaşabilirim. Öyle bir şey de paylaşabilirim. Neredeydi bu? Neyse ya, bulamadım. Bulduğum bir an şey yaparım. Sıkıntı değil. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu bilerek çekmek istedim. Çok rüzgar. Neyse. Kimseye güvenmeyin. Şöyle güvenmeyin. En yakın tanıdıklarınıza güvenebilirsiniz. Yakın arkadaşlarınıza güvenebilirsiniz. Sizi gerçekten seven, yıllardır tanıdığınız insanlara güvenebilirsiniz. Ama böyle yeni tanıdığınız insanlara güvenmeyin. Ve hiç kimse sizden değerli değil. Canınızdan değerli değil. Bir kere candan değerli birini tutmayı asla düşünmeyin. Çünkü bu yanılgıdır. Bu bir yanılgıdır. O yüzden insanları kendinizden değerli asla görmeyin. Ki değiller zaten. Küçücük bir noktalar evrende size göre. O yüzden kendinize iyi bakın. Çok iyi davranın. Benim kanalıma abone olmayı, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.